Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Let's Play ikinci bölüm çekiyoruz. Neden böyle arayayım bilmiyorum. Kanalımızın ilk videosu Let's Play 1'di. Birinci bölümdü. Hatırlıyorsanız. Hatırlamama şansınız yok zaten. Tek videom oydu. Neden böyle ikide bir sevinç gösterisindeyim bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Sevineyim durayım ben. Abi. Olmadı. Aa. 11. Kanalımızın ilk videosuyla da aynı zamanda yeni adıyla ilk videomuz. Frema Oyunda olarak ismimizi değiştirdik. Böylece altyapımız da değişti. Korku oyunlarına yöneleceğim. Yöneleceğim. Yalnız ben yöneliyorum zaten. Kurt. Kurt. Ya bir git. Kurt. Kurda kurşayım. Şimdi bir vuracağım. Tüm saldırır mısın lan vursam lazım. Dur. Şunları yazayım. Yazayım. Game rules. Keep inventory true. T. Game rule. Mob griefing to false. Siz ikinizi yazayım. Sonra. Aa, gene düzeltmedim ben o sorunu. İkinci bölüme düzelteceğim dedim. Düzeltmedim. Zaten yeni seriler de başlayacağım. Bu seri yan seri olarak gelecek. Minecraft'ın yan serisi.
Bir tane etmez aslında ama. Dur şimdi. Neden ben böyle baktım ki? Aa, at. Bray. Beni ses. Sev. Seveceksin lan. Seveceksin. Sev. Seveceksin. Abi seveceksin. Bak. Ya sev ya sev. Hadi. Bak seni seviyorum da hadi. Hadi lan. <coughs> Ama sevmezsen sevme. Ata bak. Sevmiyor. Neyse. Siz ikiniz varsınız. Aa, mağara buldum. Kapatırım ben onun oralarını. Uyurum ben orada. Derin bir mağara mı? Yo, hiç de derin bir mağara değilmiş yani. Odunlara pek ihtiyacım olmayacak yani. Dur önce bir crafting ya yapamamak. Yapmak ya da yapamamak. İşte bütün mesele bu. Durun. Brightness bright. Tamam. Geri kalanları aynı kalsın. Resource pack'im var mı diyor? Ha, Faithful. Doğru. Faithful'u kullanacaktım. Kullanmamışım. Bu biraz daha gerçekçi bir görünüm kazandırıyor. Bakın. Daha net HD bir halde görüyoruz. Zaten bilenleriniz vardır. Faithful'u. Biraz daha net gösterdiği için Faithful'u tercih ediyorum. Sen şuradan dur, ne yapacaktım ben? Hala çiftliğiyle koşuyorum ya. Daha yeni mi Getting Wood yaptığımızı anladın?
Neredeydi benim evim? Ha, buradaydı. Abi şöyle gideceğim. Af, atmak. Atmak ya da atmamak. İşte bütün mesele bu. Sprint. Atmak ya da atmamak. İşte bütün mesele. Boş elde tıkla. Masada boş kadehler. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Şöyle. Tamam. Aa, dur, crack yapmadım.
Yani. Oldu bence. Yeterli. Evimi yapıp zaten bunu yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, evim hazır artık. İyi günler.